Senin yüzünden.
Ee, böyle gözükmüyor muyum?
Sıra sende.
<laughs>
Gözüküyorsun bu arada. Aa, Batu silah çekmeye gitti. Aa, Batu'nun köpeği dalıyor. <laughs> Kapatmayın lan kapıyı. Benim kurduğum merdivenlerde bana tur mu bindiriyorsun lan?
Merhaba. Kürek.
Aa! Insta ne senin?
En güzelinden. Gitara da benziyor.
Senin Insta var mı Doğukan?
Insta mı? Var.
Ne senin Instagram'ın?
Köpek de geliyor.
Adalances.
Ada?
Why are you running? Why are you running?
Adalances.
Adalances.
Why are you running?
Bir, bir kalp. Bir kalp aga. Bir kalpler atılsın.
Kalp mi atayım?
Bak gördün mü? Yo, sana birazdan bak D M kutuna. Yarak atın yarak. Yarak atın biraz önce vurdu bu. <laughs> Puan alamadı. Hayır hayır yapma.
Tutunca aslında cidden benziyor.
Why are you running? Why are you running?
Etiket aldım.
Aaaa!
Why are you running?
Herkes base'e mi dönüyor?
Ahmet beni kovalıyor abi çok hala.
Why are you running?
Gel gel bana doğru gel.
Yaşasın!
Bana gör de. Bana, bana doğru gel. Ko Aha bendeki daha iyi ki.
Ya ben, ben rahatım oğlum. Ahmet beni öldüremez.
E gel V S Ahmet abi.
Köpek kimin oğlum?
Ondaki
Ya benim,
Köpek kimin?
diamond'mış lan.
benim. Saldır köpek.
E niye sana dalıyor?
Bana dalmıyor. Sana dalıyor.
Why are you running?
Dur onu ben alıyorum. Onu ben aradan çıkartıyorum.
Ne? Köpeği mi öldürüyorsun?
Yok köpeği öldürmüyorum.
Al köpeği.
Köpeğe sevgi.
Abi beni öldüremez ki oğlum.
Aa.
Öldüremem şu an oyun şey modunda. Ben de hiç yorulmuyorum mesela.
Yo.
Acıkmıyor çar.
Aa benim canım gidiyor ya.
O.
Yorulduğumda.
Gider de dolar hemen.
Tam olarak neredesin?
Evet.
Ha, tamam geldim.
Aa, köyde koşuyorum ben.
He aynen.
Oyun şey modunda. Easy mi ne? Ne boksa.
Peaceful direkt ya.
Ya nasıl tutturamadın? Yere mi vurdun sen gerçekten?
Kalp atıyor la vurunca. <laughs> Bu karpuz beyaz değil abi.
Abi bitti mi olayımız? Çıkabilir miyiz artık?
Olay bitti herhalde.
Bitti abi, çıkabiliriz ya. Çıkabiliriz aynen.
Vallahi bir on beş yıl daha Minecraft'a girmeyeceğim çünkü.
Tak. <laughs> Aynen öyle tamam.
O kadar yordu ki beni.
<laughs>
Yok ya, ben şey yapalım diyorum bak.
<chuckles>
Şimdi değil. Böyle bir, bir aya filan ama e, hepimizin olduğu bir böyle bir normal multiplayer server yapalım.
Oh. Oh.
Aa böyle gruplu gruplu.
Evet evet yani ama normal Minecraft böyle şey ekstrem bir şeyler yok abi. Öyle isteyen herkes girsin çıksın.
Ama mesela şöyle oluyor mu? Atıyorum Minecraft R P mi? M C R P. Mesela şöyle oluyor mu?
Yok yapma. Ya yapma öyle şeyler.
Ya olmuyor.
<laughs> Şöyle oluyor mesela.
R P yapma.
Sen evi yaptın. Senin evin orada hep senin evin.
Aha.
Yanına ben yaptım. Benim evim hep benim evim. Falan gibi bir mod yapabiliyorsun.
Tamam ya onu onu yapabil yaparız ya onlar.
Hı, oluyor onlar.
Aa okey.
Mi casa su casa su casa te su casa mi casa.
Onlar kolay. Onu planlarız. Öyle bir şey yapalım ya. Hoş olabilir.
O, o keyifliymiş bak. O olurmuş.
Evet, evet abi.
Neyse chest'ten diamond'ları çalayım da.
Bütçesi ne bu işin? <laughs> Bu işin bir bütçesi.
Konuşmadan bilmeden Rivals'a girerseniz böyle rezil olursunuz. Puh, Allah belasını.
Hadi abi çok teşekkürler katıldığınız için bu arada.
Ellerinize sağlık abi.
Lahur bile üç bile.
Abi ben, ben teşekkür ediyorum cidden.
Aynen, aynen.
Öpüyorum sizleri.
Ben nasıl buradayım onu hala algılayamadım ama.
Abi, abi çünkü Twitch'te Minecraft deyince sen aklına geliyor şu anda milletin.
Evet yani Doğukan
Yani evet.
Çok doğal yani senin katılman.
Adal. Minecraft izlemek isteyen Doğukan Adal'ı izlesin. Beni izlemesin.
Ben asıl neden buradayım bunu bir düşünün yani. Ben nereden?
Onu gerçekten anlamadık bu arada.
<chuckles> Abi
Ben nereden
<laughs> Onu...
bence Abi bak şöyle söyleyeyim, bence çok idealdi.
geldim de onu?
Biz istediğimiz takımı kuralım, burada her türlü yok olacaktık. O yüzden bence en güzel takım oldu yani.
Evet.
Çok
Ama peki bir bak
Evet,
Ee,
zevkli bir şey.
ama hocam iki
eğlenceliydi, zevkliydi.
Doğukan.
iki tane bak görevi yapmadım mı ama hocam R N G olmayan görevleri.
Tamam.
Yaptın oğlum, yaptın ya. Hayır, hayır, sen hızlı bitirdin bir de onları.
Elimizden geldiğince.
iki saatte bitirdin. Pillager şanstı ya.
Evet ya.
Pillager zaten birçok kişi pillager'ı
Evet.
Ya müzisyen resimdeki sana o kadar benzemiyor ki.
yapamadı ki. Bir kişi mi ne yaptı?
Herhalde dedim bu tipsiz Doğukan'dır dedim. Tıkladım ekleyecektim, senmişsin.
Hangisi?
Bu Discord'daki bak bir de şekil şu.
He o ba- <laughs>
İşte yalancıyı yalancıyı şey
Hangisi?
O videoyun, o videoyun.
yapmıyorlar ya ondan oluyor.
Alakası yok bu arada.
Ben
Ben
Ay.
videoyunu koydum oraya.
anlayamadım.
Videoyun uzun saçlı hali o.
Ya oğlum sen değilsin ki bu. Allah aşkına chat bir şuna bak bir ya.
Ay yalan.
Ha şeydeki mi?
Bana da atsana.
Ula eski o,
Atsana.
Bak bak.
eski eski.
Kemal abinin arka planındaki.
At at. Aynen direkt yok.
Bak bak.
Senin
Evet, onu dediler
Yalan.
nerede ben bende bir fotoğrafın vardır.
zaten bizimkiler. Daha eski bir fotoğrafını bulabilirsin.
At at.
Ay, bu...
Bu ne?
Ay konuşamıyorum.
Adal'ı ekleyecektim.
O çok eski.
Adal ne diyorsun oğlum? Ne eks- Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Ben,
Sen ne diyorsun oğlum?
Adal var ya, boş zamanlarında bali çekmiyorsa ben bir şey bilmiyorum bak. <laughs>
ya ben heyecandan konuşamıyorum ki.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun ki? Anlamadım ki.
Yana almış poşeti.
O çok eski.
<laughs>
O var ya o.
Uf. Evet.
Abi çok random'du ya.
Ay.
O çok eski.
dört saat Minecraft çok sarıyor abi.
Çok. Çok eski o. Eski iyi yerine koy.
Bu arada oyunun ilk lobi kısmı en eğlenceli kısmıydı bence ya.
Evet cidden orası en en güzel
Evet ya.
Hep orada kalsaydık keşke
kısmıydı.
Çok güzeldi.
yani.
Evet, bize atar yapan Tommy de e, geçemedi bizi. <laughs> Aynı, aynı parayı kazandık ama.
Abi aynen Tommy de geçemedi. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
<laughs>
Yalnız bir şey değil mi? Yani buna da değinmeden e, sizden ayrılamayacağım. O müzisyenin fotoğrafı çok eski.
<laughs> Doğukan burada anlatman lazım yine.
Abi. Hadi ben başım ağrıyor, ben gidiyorum.
Hmm.
Ee, tamamdır. Doğukan, ben seni ekledim Discord'dan.
Hadi abi.
Beni ekle.
Evet, tamamdır abi, ekliyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi abi
Tamam,
Hadi
görüşürüz.
görüşürüz abi.
öpüyorum. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Ben de öptüm sizi.
Görüşürüz.
Hadi.
Baybay.
Görüşürüz.
Baba neydi be? Neydi be? Oğlum çok korktum. İlkini ilkini de yapamayacağım. Şöyle böyle çok korktum başta. <laughs> Yemin ediyorum. Dur geçtim geçtim.
<clears throat> Sonradan iyi valla toparladık olayı ya.
Alo.
Alo.
<laughs> Na bir şey diyeceğim. Ne yaptın?
Kanka ikisini yaptım. Üçüncüyü bulamadık yani. Ama yani ikisini über hızla yaptık.
Kanka ben bir ufak izledim, sanki böyle running simulator'ımsı, anladın mı?
Full full full.
Ben paso
Bak her yere gezdik ya böyle eksi üç binden artı üç bine, eksi üç bin Z'den de artı üç bin Z'ye her yeri geç, gezdik.
En son şey duydum çünkü.
Yok.
Doğukan sana şey dedi. Abi eksi üç yüze iki yüz elli, sen şey dedin. Ben dört bin civarındayım ama.
Tabi oğlum nerelere gittim ya bilsem var ya.
Var mısın bu aşkı benimle yaşamaya? Hadi sar beni kalbine, at beni gönlüne, ölümüne. Hadi
Ya Kemal, bu, bu arada arkadaşlar selamünaleyküm, aleyküm selam, muhteşem sesimle ben geldim.
Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin.
Oğlum sen şey biliyor musun Kemal, dinle beni bir.
Ne?
Cyber'ın Cyber konuş bir.
Alo, ses deneme bir iki üç.
Cyber'ın sesini nasıl düzelttik biliyor musun? Ses telleriyle alakalı değilmiş. Mikrofonu tersmiş bir buçuk senedir.
<laughs> Aynen.
Arkasından konuşuyormuş mikrofonu amına koyayım.
Lan oğlum yok, ben aynı zamanda şey ya, ya orospu.
Hadi vur deli gönlüme.
<laughs>
görsün gözlerin affet.
Bak beni gaza getirme. Hani ya Rocket League Rivals ne zaman Kemal?
Bir siktir git amına kodumu. Rocket League Rivals'ı işte bak gelse E U.
Niye o?
Bizi bir sikerler orada.
Kork bir şey diyeceğim. Korktun mu şeyden?
Amerika aşıyor kanka. Amerika bu işi fena yapıyor. O Amerika olmaz ama.
Bir şey diyeceğim. Türk'ün gücünü göstermemiz gerekiyor ama ya öyle bir şey de var.
Baba ben fena bak bugün var ya efsane güldüm. Üzgün Gutor'da üç T L göndermiş.
Bir şey diyeceğim, ben de güldüm.
Özür dilerim sana Rivals'ın gazıyla deli orospu dedim. Banlandım, özür dilerim aşkım beni affet. Ya Gutor senin ben belanı sikeyim ya. Niye bana ne yazdın? Deli orospu mu yazdın? Sensin lan orospu.
Bir şey diyeceğim, ben de çok güldüm seni izlerken.
Aç aç ya. Oğlum inanıl.
Genelde seni izlerken gül gülmüyorum biliyorsun.
Şu başı çok komikti. Gördünüz mü siz başını? İlk lobiye girdik falan.
Yok.
Orada böyle dört tane Türk belliydi yani, anladın mı?
Ben başını görmedim.
<laughs> Direkt belliydi yani dört tane Türk.
Ben başını görmedim, ne oldu?
Oğlum herkes böyle efendi efendi duruyor oturuyor. Arada bir atışmalar oluyor falan. Ya bir izlemen lazım oraya. Ora anlatılmaz, yaşanır yani o.
Sizin modunuz buydu bak. Çok güldüm ben başta ya.
Yok baba bizim bizim bu neydi biliyor musun bu yayın? Ben sana söyleyeyim.
Hı.
Bak. Bu yayın buydu aga.
Çisil utancından döndü ya duvara doğru. Ben korktum orada amına.
Oğlum çizil mi değil mi bilmiyoruz ki.
Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bir de bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. on sekiz yaşında altına Mercedes. Rakibi onu hiç yenemez. Bugünün yarını olabilir ama Bana sözü veremez. Also bedank dich bei Gott, ich hab jetzt Erfolg, egal was sein soll.
E ne yapacaksın şimdi?
Ich bleibe immer noch derselbe, weißt du.
Bu C S G O net mi kapatacağım mı yoksa?
Mache Leute Augen auf, reichst du. Bleibe cool und leb mein Leben. Kommt alles aus Herz und Seele.
Şurası bak şurası.
Glaub, Digga muss nicht reden, Scheine am Zählen, weiß im Coupé drin. Bedelini ödedik içimiz yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana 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 merhaba vurur yine damara. Bana sana bize bir şey olabilir.
Arkadaşlar e, takipler için çok teşekkürler. Abonelikleri okuyamadık. Çok çok teşekkürler. Donate'ler için çok çok teşekkürler. Ayı da böyle güzel bir yayınla kapatmış olduk. Yeni aya giriş yaptık. Yeni ayda inşallah daha güzel, daha eğlenceli, daha keyifli e, bir ay geçiririz. Birlikte gülüp eğleniriz. Nereye gidelim biliyor musunuz?
yirmi altı Eylül'de benim doğum günüm.
Adal'a gidelim. yirmi altı Eylül'de Cyber'ın doğum günüymüş. O gün telefonlarınızı açmayın. <laughs> Hediye hediye ister. Doğukan'a gidelim. Doğukan da elinden geleni yaptı. on numara.
O da kapatıyormuş.
Vallahi beş yıldız.
O kapatıyormuş.
La bir dur deyin ya. Bir dur, bir sohbet edeceğiz deyin ya.
Dede dur bir şey anlatacağım, bir şey anlatacağım yazsana. Dur dur bir şey söyleyeceğim yaz.
Dur la dur değil.
Kitleyelim. Biz kitleyelim o kapatamaz zaten ha.
Dur bir dakika, bir kitleyelim harbi. Ben de bir takip edeyim. Şş, la, la oğlum. La dur bir la.
Cyber seni tik var şey yazsana, dur dur bir şey söyleyeceğim.